Bir zamanlar büyük bir ormanda Küçük Karga yaşardı. Diğer kuşlar ona hep, "Sen çok sıradansın, ne güzel renklerin var, ne de şarkı söyleyebiliyorsun," derlerdi. Küçük Karga üzülür, keşke o da renkli bir papağan gibi güzel olsaydı diye düşünürdü. Bir gün Küçük Karga ormanda parlak bir taş buldu. O kadar güzel parlıyordu ki neredeyse altın gibi görünüyordu. Eğer bu taşı bulup kral papağana götürürsem belki beni özel biri yapar diye düşündü. Ama yolculuk hiç kolay olmadı. Önce rüzgar çok sert esti, taş elinden düşüp yuvarlandı. Sonra büyük bir kartal onu fark etti ve almak istedi. Küçük Karga aklını kullanarak taşı yaprakların arasına sakladı ve kartalın gitmesini bekledi. Sonunda kral papağanın yanına vardığında heyecanla, "Sana en değerli taşı getirdim. Artık ben de özel bir kuş olabilir miyim?" dedi. Kral papağan taşı eline aldı ve gözleri parladı. Ama sonra taşı tekrar küçük kargaya verdi ve şöyle dedi: "Bu taş ancak sana ait olduğunda değerliydi. Çünkü gerçek değer dışarıda değil, içimizde saklıdır." Küçük Karga o an anladı ki onu özel yapan şey ne renkleri ne de sesi ama cesareti ve zekasıydı. O günden sonra Küçük Karga kendini sevdi ve tüm kuşlar onun cesur hikayelerini dinlemek için bir araya toplandı. Artık en güzel renklere sahip olmasa da orman halkının en değerli kuşu olmuştu. Ve böylece Küçük Karga gerçek değerin insanın ya da kuşun içinde olduğunu öğrenmiş oldu.